Gel. Gel, gel, gel. Dur kızım, dur. Uzman Eller Projesi. Çiftçileri yani çiftçilik okuyan, çiftçilik bölümünde okuyan, ziraat alanında okuyan kişilere hibe desteği açısından çıkarılmış Uzman Eller Projesi. 5-6 ay önce ilçe tarımın mahalle kahvesine gelip bir duyurusuyla aslında ben duydum, duyum aldım. Mezun olduğum bölüm açısından dediler faydalanabileceğimi söylemişlerdi. Biz de dedik neden olmasın, bu işi halihazırda yapıyorduk zaten. Hani bilgimiz vardı. Ondan sonra babamdan işletmeyi kiraladık ilk önce. Sonra projeye başvuru yaptık. 2000 kişinin Türkiye genelinde 2000 kişinin faydalanacağını söylemişlerdi. Biz de dedik ki hani bir şansımızı deneyelim. Projemizi hazırladık ve sunduk. Yaklaşık işte 5 ay önce aldık hayvanlarımızı. Şu anda işletmemizde 36 tane sağmal malımız var. Desteklemeden hibe kapsamında ben 5 tane düve aldım. 5 gebe düve aldım. Valla neleri değiştirdi? Hayatımızın daha nasıl diyeyim? Daha planlı geliştirmemizi öğretti bize. Çünkü sabah saat 5.30'da bu işe başlıyoruz. Hayvanlarımızı sağıyoruz, buzağlarımızı doyuruyoruz, yemlerini veriyoruz. Daha sonradan işte çocuğumu okula götürüyorum. Evimin işini hallettikten sonra işte çocuğu okuldan alıyorum. Sonra tekrar sağıma geliyoruz. Bir sağım telaşımız başlıyor. İşletmemizde 3 öğün sağım yapıyoruz. Yani öyle daha planlı, projeli işimizin başında devam etmemize yardımcı oluyor yani.
Günlük bir ton sütümüz var. Aylık 30 ton süte tekabül ediyor. Ya eğer ki temelinde bir merakı varsa, bir temelinde hayvan bakımıyla alakalı bir bilgisi varsa hiç durmasın, yapsın isterim. Çünkü hani vakitli bir iş, çocuğumu büyütebiliyorum, işimi yapabiliyorum, maaşımı yani kazancımı bu şekilde sağlayabiliyorum yani. Hani hem çocuğumu büyütüp hem işimin başındayım mesela. Hani eğer ki temeli olan bir kişi ise hiç gözünü kırpmadan bu işe giriş yapabilir yani. Bu devletin sağladığı desteklemeleri takip etsinler. Tarım alanında, hayvancılık alanında, üretim alanında. Yani bayanlarımız durmasın, üretmeye devam etsinler. Yani kadının dokunduğu her yerin güzel olacağını düşünüyorum ben.